Özelleştirme. Vücut, kafa, saç. Aha. Artı. <laughs>
Görmüyorum ki seni.
Heh, buldu. Anti keleş geliyor. <laughs>
<laughs>
Oğlum biz iki kişiyiz lan.
Biz 2 ve 3 atacağız ya.
Sararla.
Tamam kaledeyim ben, hadi görüşürüz.
Patlatırız. Sen kalede misin? İlk seni başlatır zaten kalede de.
Hmm. Ya bak sen kaledesin.
Yanlış attım la. Aa geldi la. Kevin De Bruyne geldi kanka.
Sen de.
Son anda Muslera.
Kalkamadım.
<laughs> Geri zekalı. O ne oğlum? Adam.
Tuttum.
Adamsın lan.
Ya onu unuttum işte ya.
Abi ya.
Bu kim oğlum?
O ne oğlum? Eşofman ne öyle?
<laughs> Travesti kanka, sen <laughs> kıyafetine mi takıldın?
Hop.
Lan oğlum. Lan lan bizim adam çık.
Of. Son anda gitti lan. İlerle ilerle ilerle. İlerle kaledeyim. Oy ne oluyor? Oy. Oy. Helal oğlum, bravo lan.
Lan yanlışlıkla iki kere bastım.
O ne oğlum? Sen nereye gittin?
<laughs>
Arda alttayım. Çok güzel oğlum, yazdım ben onu.
Helal. Ben uzaktayım. <laughs> O ne lan, kafayla attı. <laughs> Şu FOV'u arttıramıyoruz mu ya?
Bak benim sevinişe bak.
FOV ne biliyor musun?
Bak şimdi nasıl gol atıyorum.
Kaleciliğim de kötüleşti ya.
Yok la iyi.
<laughs> Hayır diyor ya. Topu göremedi biliyor musun? <laughs> O orta...
O ne oğlum?
Bu ne oğlum?
<laughs> Karakterlere bak.
Orta açtı orada. Ben top hiç nerede? Hiç inan bilmiyorum.
Hiko Baba bak, Hiko Baba oldum.
Bak <laughs> ben kaleyi salayım kanka en iyisi.
Baksana kanka.
<laughs>
Arda pas verebilecek misin? Atarım gol direkt. Tamam o iş bende. Ne güzel attım la. Mal oldu adam bak bak. Abi geçmeyin ya.
Geçti lan.
Oy sikti lan.
Ananı satayım. <laughs>
Abo. Adeta pazarı gönderdi kanka.
Abi niye herkes oyunu biliyor? Ben yeni indirdim ya. Sikerim böyle iş.
Oğlum ne güzel saçı var lan.
Bok gibi bu arada. Nesi güzel.
Çok güzel.
Hem kahküt hem kahkül hem bu.
Oğlum combo.
Bütün herkes oynuyor.
Gerizekalı bak mesela pas atsa goldü. Oy ne güzel. Aa gerizekalı. Oğlum ben bunu yiyeceğim ya.
<laughs> Sen de onu koydun kafaya yiyeceğim diye.
Ama kanka çok dibime gelince tutamıyorum otomatik olarak.
Ben zaten iyi kaleciydim kanka. Oyuna alışamadım.
Geri attım.
Aynen.
Keepers dedin oğlum, attım geri.
<laughs> Ya siktir git. <laughs> Yanlışlıkla attı.
O ne oğlum? Aa bug oldu kanka.
Nasıl aldın lan? Bir şey oldu.
Al.
Aynen.
<laughs>
Keeper dedin ya.
Ya kanka sen istiyorsun diye atıyorum işte. Bu arada atarım atarsan. Gol. As ya. Aa kafayı vuruyor.
Lan o neydi?
<laughs>
Aha. Lan nasıl tutamadın onu?
Tuttum da. Alamadım.
Ha deme dön bana.
Harbi al şunu ya. Çok sıkıştım kanka, yardım et. Bak ortaya gel. Pas at oğlum, öyle atarsan kaleci alır amına koyayım dedim.
Gol kanka gol.
Aynen gol gel. Abi kanka uf daraldım. Oğlum ne yapıyorsun?
Tamam onda onda.
Abi topu unutuyorum ya.
Oğlum bir şey yapın artık. Gol atın ya. Gerideyiz ama.
Ya nasıl kanka gitmiyor ya. Staminam yok ki koşayım ya. Hayır ya. Lan sen nesin oğlum?
Siktir ya. <laughs>
Ya kanka.
Abi.
Koşamıyorum ki, lanet olsun.
<laughs> Aha. Ya ne yapıyor bu? Aptal mı?
Diyorum ya işte bizim takıma gelince böyle oluyor işte kanka. Aha.
Aha.
Atalım.
Oğlum hadi la. Yenişemedik de. Ya.
Yenişemedik.
Vuracak ki o son dakika diye.
Aa. Sonucum. Sonucum. Pas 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 pas. Sonucum gerisi.
Ananı satayım. <laughs>
Oğlum ne yapıyorsun?
Ananı satayım.
Bir dur kanka.
Ya nedir adam şut çekiyor kanka ne yapayım?
Abi yeter ya. Aynı şeyi yiyip duruyorum ya. <laughs> Ben bunları nasıl yiyorum ya?
Gol lan.
Aha.
Allah helal. Bu sefer bizim balız kanka. Adam iyi. Aha Arda he, tam onu diyecektim kanka.
Testo Taylan'a benziyor. <laughs> Arda Turan dedin oğlum sen.
Ama şu iyi benzettim lan.
<laughs>
Baskın yedik kanka.
Testo Taylan rematch ziyareti.
Ne yapıyor? At lan. Helal oğlum. Adam <laughs> çevirdi lan.
Pencerede oturmuşum oturmuş. <laughs> Testo Taylan.
Ev baskını geldi.
Harbi benziyor bu arada ya.
<laughs> Çok iyi yapmış kanka ya.
Aynen. Aynen kanka. Aynen. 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 Hepsi gay amına koyayım. Lezbiyenlerle maç yapıyoruz.
Ama baksana kanka. <laughs>
<laughs> Aynen Hiko. Hiko baba ya.
O topun nereden geldiğini görmedim ki. Sen nereye gidiyorsun?
Kaleye.
Of, pasın klasmanlığı kes ya.
Adam da kadın sesi var bir de ha.
Of.
Adam mal etti kanka. Sikti gönderdi. Of.
Gördün mü pasın klasmanlığı? O ne yapar? Geri zekalı.
Öyle. Kaleciler de iyileşmiş ya. Artık oyunu herkes çözmüş herhalde.
Geri. Geri zekalı. Harbi çocuk geri. Oğlum takıma gelen bu kadar niye geri zekalı oluyor? <clears throat> Amına korum, sen beni geçecek mi? Bir daha geçebilecek mi?
Geçecek. Geçecekmiş.
Bir daha geçemez. Gol.
Abi sikerim bir daha gol dersem öldürürüm.
O ne yapıyor ileride kanka? Onu çözemedim ben. Götümü sikiyorum ben burada ya.
Ne? <laughs> Şu bu, senden bunu bekliyor işte.
Ona öyle bir şey yok kanka, bedava. Nerede verilmiş o top? Oğlum koş. Oğlum ne ara ışınlandı o ya?
<laughs>
Adam önden dolayı koşamadım kanka.
Bizim adam yardıma gelecek de.
Biraz daha az.
Aha.
Aha, Enayla.
<laughs> Lan bu ya of.
Aptala bak. <laughs> Harbi niye aptallar geliyor kanka takıma ya?
Kafayı yersin.
Al onu. Geri zekalı ya.
Aa, o da aptal.
Bu ne oğlum pas.
Ya öndeki topu da alıyor kanka, bu gerizekalı ya.
Ya Allah'ım. Ahmet mi bu acaba ya?
<laughs> Keşke Ahmet olsa döverdim kanka en azından öyle oynadığı için.
<laughs>
Aynen sana verdim gel. Hop. Hop. Of. Hadi al.
Hala arkandaki adam o kadar şey yapmana göre.
Oğlum şey yapamıyoruz, kaçamıyoruz.
Adam oyunu bıraktı. <laughs> Dümdüz duruyor. <laughs>
Götümü siktiriyorum kanka adeta, affedersin ama. Git çık kaleden, çık kaleden. Koş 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 koş. Koş oğlum, bas oğlum. Pas ver bana, ben sana atayım.
Aa benim defans hiç yokmuş kanka onu fark et. Helalsin. Ya sakin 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 sakin. Git kendin git kendin git kendin git kendin git. Adam hiç siklemiyoruz ya kanka bir de.
Of.
Helal. 5 saniyede bir gol gelir mi?
Adeta. Gelir kanka. Adam geri zekalı çünkü.
O kim oğlum? Sen ya lan aynı.
Evet aynısı kanka. <laughs> Bak tık. Tık. Adeta pazara kanka.
Of.
Da kanka bir tık çok zor ya. O atacak kafaya koydu.
Bitti oğlum zaten.
Yapacak bir şey yok ya. Aptal, aptal yüzünden kanka ya. Baksana full defans yaptım kanka.